Evet arkadaşlar, bugün Futbol iki bin yirmi üç oynuyoruz. Şimdi normalde diğer maçı oynamayacaktık. Real takım oynayacaktık ama en son oynadığım maçta Casemiro kırmızı kart gördü. O yüzden oynayamıyoruz. Bakayım, kırmızı kart cezası geçmiş de olabilir Casemiro'nun. Hemen girelim. Oyun planı. Geçmemiş. Bunu da bir hafta önce yükledim yani. Haaland, Sabitzer, Bruno Fernandes, Douglas Luiz, James, Rice, Hanko, Kolibi, Aynako, Elon, Hakimi, Ederson, Momres. Bir de S. Pioli var. Hızlı kontra atakta oynuyor, daha iyi oluyor. Şimdi böyle bir oynamaya çalışalım. Douglas Luiz'le. En iyisi ben rüya takım oynayayım öyle, çünkü annem kapıyı falan açıyor. Çok kötü oluyor, video gidiyor. Az önce çekmiştim, annem açtı kapıyı. Deneme maçı çekmiştim. Onda annem kapıyı açtı. Hemen maça gite basalım. Gidiyoruz şimdi arkadaşlar, rakip aranıyor. Rakip bulundu arkadaşlar. Ya arkadaşlar, yani bu sayı bu mu gelir ya? İki gün önce o üç binlik gelmişti. üç bin iki yüz birlik. Ya arkadaşlar, benim takıma bakın, o adamın takıma bakın. Yani bende de Haaland var ama başka hiçbir şey yok. Sadece Kalemi, bir de Haaland, Bruno Fernandes. Evet, maça gidelim şu. Arkadaşlar bir tane videom olmuştu. Biri bu neler yazmış. O karı deliğin şimdi tahmini videosuydu. Şimdi maça başladı. Manchester neydi la bu? Real Madrid versus Fenerbahçe.
Real Madrid başladı maça. Erling Haaland, Rodri, Neymar Junior, James, Haaland aldı. Haaland vurdu, Ederson Moraes. Haaland vurdu, Ederson Moraes topu kornere çeldi. Neymar kullanacak korneri. Kuartelixa. Yaptı ortasına Haaland savunmadan dönen top Ederson Moraes'e ulaştı. Ederson Moraes verdi Rice. Douglas Luiz. Veremedi pasını. Molina, Hanko, Kvartelixa veremedi pasını. Şimdi Kvartelixa. Kvartelixa. Koulibaly aldı. Molina'ya pası başarısız. Şimdi Haaland. Douglas Luiz'e pası başarısız. Marcus Haaland vurdu dışarı. Erling Haaland. Haaland vurdu dışarı. Direğe yalayan top dışarı gitti. Ederson Moraes verdi pasını Rice. Verdi pasını Hakimi. Bruno Fernandes. Erling Haaland. Sergio Ramos aldı. Griezmann. Haaland, Sergio Ramos. Verdi pasını Coman. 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 Real Madrid bir Fenerbahçe sıfır Coman. Coman Coman. Şimdi Erling Haaland. James. Haaland. Rodri aldı pasını. Veremedi James Haaland'a pasını. Haaland. Vurdu Ederson Moraes korner içeride topu. Yok böyle bir kaleci. Ederson Moraes. Normalde benim babamın telefonunda var ondaki doksan sekizlik ama o bile o kadar iyi kurtarışlar yapamıyor. Neymar Junior. Achraf Hakimi takip etti şimdi. Verdi Haaland. Haaland nereye vurdun Haaland? Haaland nereye vurdun Haaland? Gol atabilirdi Haaland. Nereye attın Haaland? Banko. Koulibaly. Douglas Luiz. Bruno Fernandes'e pası başarısız Marcus. Şimdi James. Bruno Fernandes. James. Tekrar Bruno Fernandes'e veremedi pasını. Marcus Rodri. Griezmann. Haaland.
Vurdu Ederson Mahrez ikinci hamlede aldı topu. Haaland veremedi şimdi. Rice Sabitzer'e vermek pasını Rodri. Sergio Ramos, Erling Haaland. Haaland vurdu dışarı. Erling Haaland. Haaland'la ikinci gole yaklaştı Real Madrid. Erling Haaland. Ederson Moraes. Quartesia. Vurdu gol. doksana. doksana Real Madrid iki. Fenerbahçe sıfır. Quartesia vurdu. Maç iki sıfır. Ederson Mahrez'in hatası. Quartesia'nın golü Haaland. James. Haaland. Marcus aldı. Marcus. Koulibaly. Haaland gitti. Haaland. Haaland Courtois. Courtois aldı topu. Jordi Alba. Griezmann. Haaland. Nako aldı topu. Haaland havası başarısız. Rodri. Haaland. Vurdurmadı. Rice. Pası Haaland. Sabitzer. Haaland. Pası verdi Hakimi. Hakimi Haaland'a verdi pasını. Haaland. Bruno Fernandes. Bruno Fernandes. Haaland'ın asisti Bruno Fernandes'in golü Bruno Fernandes. Bruno Fernandes. Real Madrid iki, Fenerbahçe bir. Bu Bruno Fernandes. Haaland asisti ve Bruno Fernandes'in golü. Maç iki bir. Rodri, Neymar, Haaland. Haaland gidiyor. Haaland. Haaland vurdurmadı Nako. Sabitzer, refası başarısız Rodri, Neymar, Rice uzaklaştırdı. Douglas Luiz, Griezmann, Haaland. Haaland vurdu Koulibaly. Haaland. Sabitzer'e pası gidemedi. Marquinhos. Verdi pasını Courtois. Ve maç bitti. Real Madrid iki, Fenerbahçe sıfır. Ay devre arası Real Madrid iki, Fenerbahçe sıfır. İstatistikler böyle.
Ve ikinci yarı başladı. Erling Haaland, James, Haaland vermedi pasını Rodri'ye, Koulibaly, Sabitzer, Erling Haaland, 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 Haaland vurdu. Haaland, Erling Haaland, maç iki iki. Real Madrid iki, Fenerbahçe iki, Erling Haaland. Haaland bir asist, bir asist, bir gol Erling Haaland. Maç iki iki. Haaland, Kroos, Haaland, James, Sabitzer'e pası başarısız, Kroos, Haaland vurdu, gol! Erling Haaland, Manchester, ay, Real Madrid iki, ay Real Madrid üç, Manchester, oh, Fenerbahçe bir, ay iki, Erling Haaland. Hep Real Madrid diyorum, oyunun adı çok kötü diye. Madrid Çarmatin yazıyor. Şimdi Haaland vurdu dışarı. Erling Haaland. Bu eski sezon forması. Ben de yeni sezon forması var. Koç daha iyi. Nako. Sergio Ramos. Ramos. Hazard'a verdi pasını. Hazard. Vurdu direkt. Kvartelixa. Kafa gol. Maç dört iki Kvartelixa. Manchester lan. Real Madrid dört, Fenerbahçe iki, Kvartelixa. Önce direkt, sonra Kvartelixa'nın kafası ve gol. Maç dört iki. Şimdi hemen biraz değişiklik yapalım. Arkadaşlar bekleme müziği.
Arkadaşlar şimdi yine geldi. Karşımdakinin bağlantısı kesildi. Yine bir bekleme müziği. Arkadaşlar bu maçı kazandık. Rakibin bağlantısı zayıf olduğu için maçı kazandık. Arkadaşlar biraz daha futbol videosu istiyorsanız iki bin beş yüz like ve on bin abone ve yeni kamera için isterseniz kaç abone atarsanız atın. Hadi bay bay, bugün bu kadar.